Evet, artık yeni konuya başlıyoruz. Gerçek sayıların işlem özelliklerine geçiyoruz. Haydi bakalım. Konuya başlarken demiş, bu videonun kısa olacağını söyleyeyim başta. Malum birinci dönem birinci yazılıların birinci haftası bitti. İkinci haftası pazartesi itibariyle devam edecek. Yavaş yavaş yazılı haftasını geride bırakıyoruz. Ara tatil bizi bekliyor. Ara tatilde de ben videolara devam edeceğim ama kısa kısa şeklinde olacak. Ondan sonra zaten dönem başlayınca yine videolara yüklenmeye devam edeceğim. Sonra birinci dönem ikinci yazılılar gelecek. Onun da inşallah üstesinden gelip karneyi güzel bir şekilde güzel notlarla almış oluruz. Senenin sonunda da 9. sınıfa veda ederiz. Ama üzülmeyin, 10. sınıfla devam ederiz. Tamam? Hadi başlayalım. Gerçek sayıların işlem özellikleri. Dediğim gibi şöyle bir giriş yapayım. Önermenin tanımını vereyim. Videoyu bitireyim. Konuya başlarken demiş, şöyle bir giriş yapmış. Okuma metniyle dikkatleri toplamış öğrencilerin. Adil öğretmen ve öğrenciler arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Öğretmen, çocuklar nüfus yoğunluğu nedir diye bir soru yöneltiyor. Ali hemen atlıyor. Diyor ki Ali, nüfus yoğunluğu birim alana düşen kişi sayısıdır. Bakalım öğretmen ne diyecek? Doğru. Peki bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplayabilmek için hangi bilgilere ihtiyacımız vardır? Hemen Pelin söz hakkı istiyor. Diyor ki hocam diyor, ben bir söze katılmak istiyorum. Bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplayabilmek için o bölgenin yüz ölçümünün kaç kilometre kare olduğunu bilmek yeterlidir. Hadi bakalım, öğretmen hemen bir düzeltme yapıyor. Diyor ki, dönütünü de veriyor. Bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplayabilmek için sadece yüz ölçümü bilgisi yeterli değildir. Pelin dikkatli ol, kendine dikkat et diyor. Başka cevap vermek isteyen arkadaşınız var mı diyor. Hemen Selcan söze atlıyor. Diyor ki hocam diyor, ben benim bir söyleyeceğim var. Buyur diyor Selcan. Bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplayabilmek için o bölgenin yüz ölçümünü, evet, ve o bölgede yaşayan kişi sayısını bilmek gerekir diyor. Öğretmen de hemen Selcan'a diyor ki evet doğru söyledin Selcan. Bir bölgenin nüfus yoğunluğu bölgede yaşayan kişi sayısının bölgenin yüz ölçümüne oranıdır. Bakalım aşağıda neler bekliyor bize, hangi sorular bekliyor? Buna göre aşağıdaki sorularla ilgili fikirlerinizi sınıf arkadaşlarınıza paylaşınız. Paylaştınız mı? Sen yanındaki arkadaşla Yanındaki arkadaş senle paylaştınız. Bir adil öğretmen ve öğrenciler arasında geçen konuşmadaki cümleleri inceleyiniz. Kesin doğru ya da yanlış, kesin yanlış şeklinde karara varılabilen cümleler hangileridir diyor. Şimdi genellikle şöyle söylenir. Hani kesin olan cümlelerde hani dir, dır, tır, tir, tur, tür gibi bitmesi gerekir. Hani kesin olaraktan işte bu kalem siyahtır. Efendime söyleyeyim. Yani ortaya bir şey atacak. Diyecek ki benim yaşım 60'tır mesela. Attım. Yani 60'tır diyor mesela. İlkinde evet doğru söyledim. Yani kesin kesin konuştum. Dedim ki bu kalem siyahtır dedim. İkincisinde dedim ki benim yaşım 50'dir. Benim yaşım 40'tır. Hani burada kesin konuşmuş gibi oldum ama aslında yanlış söyledim. İkisi de kesin cümlelerdir. Şudur, budur, odur gibisinden cümlelerimi kurdum. İhtimale kesinlikle şey vermedim, mahal vermedim. İhtimal olmayacak. Atıyorum mesela bugün yağmur yağabilir. Ya da soru cümlesi de olmayacak. İşte seninle bugün işte parka gidelim mi? Soru cümlesi de olmayacak. Ali demişti ki bak soru cümlelerini attım. Öğretmenin sordukları soru cümlelerini attım. Sonda bir tane var sadece. Ali dedi ki nüfus yoğunluğu birim alan başına düşen kişi sayısıdır. Evet, doğru. Kesin bir hüküm bildiriyor. Doğru da söylüyor aslında. Pelin de diyor ki öğretmenin dediğine bakalım. Evet doğru. Bu bölgenin nüfus yoğunluğu bölgede yaşayan kişi sayısının bölgenin yüz ölçümüne oranıdır diyor. Bu da kesin bir şekilde söylüyor. Selcan'a bir bakalım. Bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplayabilmek için o bölgenin yüz ölçümünü ve o bölgede yaşayan kişi sayısını bilmek gerekir diyor. Yani bunu bilirsen diyor, bilirsin diyor. Bu da doğru. Peki Pelin'le alakalı ne söyleyebiliriz? Bir bölgenin nüfus yoğunluğunu hesaplayabilmek için o bölgenin yüz ölçümünün kaç kilometre olduğunu bilmek yeterlidir diyor. Evet, kesin bir cümle kuruyor ama yanlış, yani yanlış bir şey, yanlış bir şekilde hani kesin cümleyi kuruyor. Kesin yanlış olaraktan bu cümleyi kuruyor. Sadece bunu bilmek yeterli değildir. Tamam? Yani cümlenin anlamını şey yapmayacaksın. Yani oradaki anlama çok fazla nasıl denir? Hani takılmayacaksın. Cümle olumlu gibi gözükür ama olumsuzdur. Ya da olumsuz gibi gözükür, olumludur.
Onları söyleyelim. Hani bu cümle olumlu bir cümle ama yanlış. Tamam. Yani kesin hüküm bildiriyor ama yanlış. Ne diyelim? Doğru. Bu da doğru, bu da doğru ama burada ne var? Yanlış bir hüküm bildiriyor. Yani yanlış, kesin yanlış. Tamam. Kesin yanlış diyelim buna da. Kesin yanlış. Bu da kesin doğru. Tamam. Kesin doğru. Bu da kesin doğru. Hocanın dediği de kesin doğru. Tamam. Birinci soruyu bu şekilde geçtik. İkinci soruda ne diyor bize? Çevrenizdeki kişilerin kullandığı cümlelere dikkat ediniz. Doğru ya da yanlış, kesin hüküm bildiren cümleleri belirleyiniz. Mesela ben iki tane cümle belirledim. Bir tane doğru ya da yanlış olmayan bir cümle belirleyeyim. Kesin bir cümle belirledim. Elimdeki kalem siyahtır. İşte ne diyeyim? Adı ismimi yazmayayım da. Elimdeki kalem siyahtır. Ya da şöyle de diyebiliriz. Hani klasik bir cümle. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Geçtim. Yanlış bir cümle kuralım. Yanlış bir cümleye de ne söyleyebiliriz? Yanlışımız olmaz hocam. Biz yanlış yapmayız. Ne söyleyelim? Mesela bir resim çizeyim size. Şöyle. Şöyle bir resim çizdim. Tamam. Şekil 1 dedim. Şekil 1'deki renk siyahtır. Şekil 1'deki renk siyahtır. Hayır değil, kırmızı. Şimdi ihtimal içeren cümleler.
İhtimal içeren cümleler, soru cümleleri, bunlar doğru ya da yanlış olduğu belirlenemiyor. Tamam. Orada silgi varmış. Şimdi gördüm. İhtimal içerenler, ihtimal, soru cümleleri. Bunlarda doğru ya da yanlış diyemiyoruz. Tamam. Bunlarda doğru ya da yanlış diyemiyoruz. Geç bakalım. Matematikte kavramlar, kavramlara ait özellikler, işlemlerden elde edilen sonuçlar sözel, evet, veya sembolik olarak ifade edilebilir. Bu ifadelerden bazıları kesin doğru ya da kesin yanlış, kesin doğru ya da kesin yanlış bir hüküm bildirir. Kesin doğru ya da kesin yanlış bir hüküm bildiren matematiksel örnekler veriniz. Sözel mi verelim, sembolik mi verelim? Mesela 2'nin kübü 8'dir. 2'nin kübü 8'dir. Bu bize ne söylüyor? Evet, doğru. Kesin doğru. Kesin doğru. Matematiksel dediği için matematiksel verelim. Başka ne söyleyelim? 5 7'den büyüktür. Kesin yanlış. Tamam mıdır? Haydi geçelim. Önerme kavramına geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Önerme kavramına bir bakalım. Verilenlere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıdaki tabloda bazı matematiksel ifadeler verilmiştir. Verilen ifadelerin doğru veya yanlış olma durumlarını belirleyerek tabloyu doldurunuz demiş. Birincisinde diyor ki bize, tabanlara eşit olan üslü gösterimi verilen sayılar çarpılırken ortak taban aynen yazılır, üstler toplanırdı. Doğru. İkincisi, küp kök x eşittir 5 olduğuna göre x kaçtır? Kusura bakma ama soru cümleleri doğru ya da yanlış kesin hüküm bildirmiyor. Üçüncü soruya geldik. Eksi 1 sayısının 12. kuvveti kendisine eşittir. Hayır, kendisine eşit değil, 1'e eşittir. Yanlıştır. Kesin hüküm bildirir. Önerme olduğunda söyleyeceğiz. Doğal sayılar kümesi gerçek sayılar kümesinin bir alt kümesidir. Doğru, kesin hüküm bildiriyor ve doğru. Beşinciye geldik. 2 ve 4 arasındaki 2 ve 4 dahil gerçek sayılar kümesi ile 1 ve 2 arasındaki gerçek sayılar kümesinin ortak elemanlarının oluşturduğu küme boş kümedir. Bak şöyle yapalım.
Sayı doğrusunda göstereyim sana. Görselde. 2 ve 4, 2 ve 4 dahil mi? Tamam. Peki dikkat et bakalım. 1 ve 2, 1 ve 2 dahil değil. Açık aralık. Hani bunların kesiştiği yerler? Hani bunların kesiştiği yerler? Yok. Boş küme doğrudur. Geç bakalım. Tabloda sözel olarak verilen tabanlara eşit olan üslü ifadeler çarpılırken ortak taban aynen yazılır, üstler toplanır ifadesi uygun matematiksel sembol kullanılarak a üzeri x çarpı a üzeri y eşittir a üzeri x artı y biçiminde yazılabilir. Biçiminde de yazılabilir. Tabloda sözel olarak verilen ifadeleri sembol kullanarak, sembolik olarak verilen ifadeleri sözel olarak yazınız. Hangi gösterimlerin daha kullanışlı olduğunu tartışınız. Tartışmaya gerek bile yok. Tartışmaya gerek bile yok. Sembolik olanlar daha böyle kısa bir şekilde yazıldığı için bak öncesinde ne yapmıştı? A üzeri x çarpı a üzeri y eşittir a üzeri x artı y. Bak ne kadar da kısa. Ne kadar da kısa. 3 kök 5 küp kök x eşittir 5 x eşittir soru işareti. Eksi 1'in 12. kuvveti kendisine eşit diyor. Hayır. Bu böyle bir şey olmaz. Yanlış değildir. Tamam. Bu yanlış. Böyle bir şey yok yani. Eşit değildir. İfademi cebirsel ifadeye dönüştürdüm. Doğal sayılar kümesi gerçek sayılar kümesinin alt kümesidir. Kesinlikle doğru. 2 ile 4 açık aralık değil, kapalı aralık. Kesişim 1 ve 2 açık aralık, kesişimi boş küme. Cebirsel olaraktan gösterim daha kolay değil mi ya? Bak. Cebirsel olaraktan ne yaptık? Gösterdik. Cebirsel, sembolik. Sonuçta cebirsel ifade bunlar. Sembolik. Tamam. Sembolik olaraktan ne yaptık? Gösterdik. Gösterdik. Bak 2'yi buraya yaptım. Tamam. Geride. Kesin doğru ya da kesin yanlış olan farklı ifadeler oluşturunuz. Bulduğunuz ifadeleri hem sözel olarak hem de semboller kullanarak ifade ediniz. 1 ile başlayalım. Ve ikinci.
2, ya bir dakika, şuraya sözel diyelim. Sözel. Şuraya da sembolik diyelim. Tamam. Bir tane doğruya örnek verelim. Hazır mısınız? 2 doğal sayının toplamı sıfıra eşit veya ey maşallah sıfırdan büyüktür. Vallahi gözüm korktu ya. En güzeli matematikçe. A, B elemanıdır. Doğal sayı ha. A artı B büyüktür 0. Bitti bu kadar. Ha, büyüktür veya eşittir. Ha, bu kadar. Bitti. Bu kadar yani. İki tane doğal sayı A ve B seçtim. Toplamı ha sıfırdan büyük veya sıfıra eşit. Bitti. Başka? Bir tane yanlış olan bir önerme yazalım. Aa, çok güzel. Rasyonel sayılar kümesi irrasyonel sayılar kümesinin alt kümesidir. Yanlış. Böyle demiş ama yanlış. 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 Önermenin de tanımını verelim duralım ya. Önerme demiş ki kesin doğru ya da kesin yanlış hüküm bildiren, kesin yanlış bir hüküm bildiren ifadelere önerme denir. Önermeler sözel veya sembolik dille ifade edilebilir. Kafa birazcık kalmadı. Akşam saat kaçta çekiyorum? Olsun. Yorgunluk var mı? Var. Ama devam. Ben bunu güzel bir şekilde tanımlamak istiyorum. Tanım. Doğru. Yani kesin doğru. Doğru ya da yanlış. Ben bildiğim gibi tanımlayacağım. Doğru ya da yanlış. Kesin hüküm bildiren ifadelere ne denir? Önerme denir. Tamam. Doğru ya da yanlış. Kesin hüküm bildiren ifadelere önerme denir diyeceğim. Bir notu da sözel olaraktan size yazdırayım. Bir önermenin doğru olması önerme olmasına mani değil. Bir önermenin de yanlış olması önerme olmayacağı manasına gelmez. Önerme kesin hüküm bildirecek. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Sen doğru diye önerme alırsan, yanlış diye önerme almazsan olmaz. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Burada kalalım. Evet, 20 dakika oldu hemen hemen. Bir diyeceği olan, bir söyleyeceği olan, bir derdi olan varsa yorumlara yazsın. Yoksa kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Ben videoyu kapattım.